E, tüm farz namazların ilk iki rekatında Fatiha okumanın vacip olduğunu, okumadığımız zaman sehiv secdesi gerektiğini, diğer rekatlarında sünnet olduğunu, Fatiha'nın, Fatiha'yı okumanın, vitir namazı, nafile namazlar, cuma namazı, bayram namazı gibi namazların ise her rekatında Fatiha okumanın vacip olduğunu söylemiştik. Hemen bir vacip daha ilave edelim. Farz namazların ilk iki rekatında aynen Fatiha gibi. Ama vitir namazı ve diğer tüm nafilelerin her rekatında zamm-ı sure okumak vacip. Yani Fatiha'dan sonra Kur'an-ı Kerim'den kolayına gelen herhangi bir yeri, bu bir sure olabilir. Küçük sureleri okumak birkaç ayet okumaktan daha üstün. Ama mutlaka bir bölüm okuyacak. Cenab-ı Hak buyuruyor, "Fakra'u mâ teyessere min." Kur'an-ı Kerim'den kolayınıza gelen bir yeri okuyun buyurmuş. Ayetel Kürsi'yi okuyabilir, Rabbena atina dualarını okuyabilir, zamm-ı sure olarak e, Kur'an-ı Kerim'deki tüm dua ayetlerini okuyabilir, Huvallahu lezi'yi okuyabilir, işte Elem Tere'den aşağıyı ve diğer sureler, Yasin'i biliyorsa onu okuyabilir. Zamm-ı sure olarak Kur'an-ı Kerim'den bildiği her yeri okuyabilir. Yalnız bu farz namazların ilk iki rekatında vacip, diğer şeylerde isterse okuyabilir Fatiha'dan sonra üçüncü, dördüncü rekatlarda farzların ama okuması gerekmez. Okursa bir sakıncası yok. Yalnız vitir namazı ve diğer tüm nafile namazlarda mutlaka zamm-ı sure okuyacak. Okumadı mı sehiv secdesi gerekir. Hocam nafile namazları kılarken onlarda da sehiv secdesi gerekir mi? Elbette. Her namazın farzı var, vacibi var, sünneti var, müstehabı var. Bu namazlara tabi olan sabah, öğle, ikindi, akşam gibi bunların yanındaki namazlar olabilir. İşrak, kuşluk, evvabin gibi müstakil namazlar olabilir. Nafile namazlar, şükür namazı gibi, ay tutulması, güneş tutulması namazı gibi, yağmur duası namazı gibi, istihare namazı gibi böyle tüm iki rekatlık veya dört rekatlık tüm namazlardan Fatiha'dan sonra zamm-ı sure okumak vacip. Tüm bu namazların vacibi var, farzı var. Onlarda da bir insan yanılarak vacibi terk eder veya geciktirirse sehiv secdesi yapması gerekir.